Merhaba millet. Hiç kalabalıktan sıyrılıp gizli bir cennete kaçmayı hayal ettiniz mi? Bugün sizinle paylaşacak sırlarım var. Hadi, o kadar nefes kesici ki bir sonraki uçak biletinizi hemen ayırtmak isteyeceğiniz bilinmeyen tatil yerlerinin dünyasına dalalım. Öncelikle tek seslerin fısıldayan rüzgarlar ve yumuşak dalgalar olduğu kadar huzurlu bir ada hayal edin. Bu gizli mücevher, Pasifik'in ortasında her zamanki turist rotalarından uzakta yer alıyor. Yemyeşil bitki örtüsü ve kristal berraklığında sularıyla huzur arayanlar ve doğayla yakın bir bağ kurmak isteyenler için mükemmel bir yer. Ardından Doğu Avrupa dağlarındaki şirin bir köye gidelim. Sanki zamanda geriye gitmek gibi. Arnavut kaldırımlı sokaklar, size aile gibi davranan samimi yerliler ve sıcacık bir kucaklama gibi lezzetli yemekler. Tabii bir de nefesinizi kesecek manzaralı yürüyüş parkurlarından bahsetmeye gerek yok. Peki ya bir çöl vahası? Evet, yükselen kum tepelerinin arasında, palmiye ağaçlarıyla çevrili, doğal bir kaynakla beslenen bir havuz var. Geceleri yıldızların daha önce hiç görmediğiniz bir şekilde gökyüzünü aydınlattığı gerçeküstü bir yer. Henüz bitmedim. Güney Amerika'da ormanın okyanusla buluştuğu tenha bir plaj var. O kadar gizli ki onu bulmak için yerel bir rehbere ihtiyacınız var. Ama bir kez oraya vardığınızda yerin tenha ve ham güzelliği benzersiz. İşte karşınızda sizi bekleyen dünyanın gizli cennetlerinden sadece birkaçı. Her nokta kendine özgü, el değmemiş ve kendi sırlarıyla dolu. Öyleyse neden bir sonraki tatilinizi bilinmeyene doğru bir maceraya dönüştürmüyorsunuz? İnanın bana, yapacağınız anılar turistik yerlerden uzaklaşmaya değer. Bu macerada bana katıldığınız için teşekkürler. Dünyanın dört bir yanındaki daha fazla gizli mücevher için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. İyi yolculuklar.